Merhaba arkadaşlar. Size ekran koruyuculardan bahsedeceğim. Ekran koruyucular çeşit çeşit arkadaşlar, yedi farklı malzemeden anlatacağım. yedi farklı malzemenin harici de malzeme var. Onları da ayrıyeten anlatacağım. Temperli camdan başlayacağım. sıfır iki nokta iki milim kalın. Yapışkanı gayet güzel. Grand Neo'yu anlatacağım size arkadaşlar. Kullanılmış, gayet eskimiş. Bunu söküyoruz. Bunun yerine Grand Neo'yu takacağız camını. Hemen camı temizleyelim. bir iki çıkar arkadaşlar içinde. Bir ıslak, iki kuru anlamına gelir. Ekranı iyice temizleyin. Hiç takmayanlar, bilmeyenler için anlatıyorum. Özellikle köşelerde kalan kirler yapışmamasına neden olur. Cam bezi çok güzel çıkartır. Şu şekilde ürünü temizledik ve temperli camımızı açıyoruz. Şu şekilde süngerini de son tozlarını aldıktan sonra ürünü hızlı yapıştırıyoruz. Ortalayın arkadaşlar. Sonra elimle diğer tarafı ortalıyorum. Bir çizgi yapışıp gidecektir arkadaşlar. Kalan havaları nasıl alacağınızı da göstereceğim. Bu şekilde burada iki pompe kaldı ya. Yukarıya doğru ittirin. Gitmiyorsa hafif tırnağınızla kaldırın. Yapıştırın. Bunu da aynı şekilde hafif tırnağımla kaldırıyorum. Dışarıya doğru ittiriyorum. Evet, temperli camımız hazır. Telefonumuz yepyeni oldu. Şimdi ikinci malzemeyi anlatıyorum. Bu telefon hazır. İkinci malzeme kısa nano. Kısa nano silikondur arkadaşlar. sıfır bir milim esnek bir malzemedir. Firmalar A B olarak değişir. İyi nano da var, kötü nano da var arkadaşlar. Bu telefonumuz A otuz bir. Full nanoyu çıkarttık. Kısa nano takacağız. Hemen yine bir temizleyelim. Ekranı hızla temizledik. Temizledikten sonra nanomuza geçeceğiz. Evet, nanomuzu yine bu şekilde son tozlarını alıyoruz. bir iki yazar.
Kolay gelsin.
Biri önce, ikiyi sonra açacaksınız. Biri hemen açıyorum.
Ana.
Dur bekle.
Şimdi aa, aa.
Şu şekilde bir çizgi çizdim. Hemen dışa doğru ittiriyorum. Bu da çok hızlı yapışır. Bu malzeme esnektir. Cam kırılır, nano çizilir. O yüzden nanonun ömrü daha uzundur. Kalınlık olaraktan da cam sıfır iki nokta iki milim kalın. Kısa kesim camdan bahsediyorum. Nano ise incedir. sıfır iki milim, sıfır bir milimdir nano. Şimdi ikinci malzemeyi çıkartıp köşede minik bir hava kaldı. Onu da dışa doğru ittiriyoruz. Bu malzemeyi ters şarj ettiğinizde yapışkan sıvı hale gelecek. Daha güçlü yapışacak. Şu şekilde şarj ederken iki kere ters şarj edin. Bu malzememiz de hazır. Şimdi full nano'yu anlatacağım. Full nano telefonun tamamını kapatır. iPhone'larda siyahsa siyah, beyazsa beyazdır arkadaşlar. Bu telefonda zaten mevcuttu. Direkt o telefonu göstereceğim.
Gel, bir şey, senden bir yere gidelim biz. Gel.
Ki ekran kırıktı. Onu da göstereyim şu şekilde. Bunda full nano var arkadaşlar. Kırığı görüyorsunuz. Yapıştırıyorum nanoyu. Ki daha önce kullanılmış bir nano. Arkadaşıma bir hafta falan ya da iki hafta önce yapmıştım takribi. Geri yapıştı. Ve kırık, çatlak telefonlarınız için kesinlikle nano yaptırın. Full nano varsa full nanoyu yaptırın. Cam yaptırmayın. Kırıklarda cam acayip hava yapar. Çok da belli olur. Nano bunu milimetreye indirir. Minimuma indirir. Bu telefonumuz da hazır.
Şu mankenleri de insan zannediyor.
Şimdi full camı göstereceğim. Full cam da yine aynı telefon gibi her yerine full nano gibi her yerini tamamen kapatır. Bu telefonumuz Xiaomi Note sekiz. Üzerinde temperli cam var. Kısa kesim. Bunu da söküyoruz. Bu malzeme çabuk kırılır arkadaşlar. Dayanıksızdır. Hemen temizleyelim ekranımızı. Biriklerden ziyade cam losyonuyla sildikten sonra gözlük bezi harika temizler. Hemen yapımına geçelim. Full camlarda üç D, dört D, beş D, dokuz D gibi değişir. Onlar da kavis farkını ifade eder. Sayı ne kadar yukarıya çıkıyorsa o kadar kaliteli anlamına gelir.
Şimdi toz kaldı. Tozu da nasıl alacağımızı da göstereyim. Şurada da bayağı bir toz kaldı. Tozu da etiketleyeceğiz. Şu şekilde ekranların içinden, tabi bazı telefonlarda çıkar. Şöyle gösterelim. Hafif tırnağımla kaldırıyorum. Tozu yapıştırdım, çektim. Tozu aldık. Minik toz şurada da var. Aynı şekilde hafif kaldırın. Tırnağınızın içini yapışkana yapıştırmayın, denk getirmeyin. Hafif ucunda. Bu şekilde telefonu temizleyeceğim. Full camımızı taktık. Gayet güzel oldu. Her yerini kapattı. Arka açıklamasını okumak gerekirse dokuz H sertlik değeri. Jopus markayı takmışız. Kendini te-, şey yapmış, tanıtmış. Ön yüzeyi kırılınca içinde bir yapışkan olduğu için dağıtmayacağını, parmak izinin kolay temizleneceğini anlatıyor arkadaşlar. Onun harici ovallik değeri iki nokta beş D değerinde olduğu için kenarını daha rahat, kavisini daha rahat kapatacağını izah etmiş ve gerçekten kusursuz, gayet güzel yapıştı. Bu ürünümüzü de bitirdik. Şimdi ürünün mat seramik. Mat seramiği herkes kullanmaz. Parmak izi bırakmaz camda arkadaşlar. dokuz H değerinde sertlik, seramik mat, e, ekran koruyucu. Bu şekilde esnek dokuz D çok güzel bir ürün. Hemen telefonumuza uygulayalım. Şimdi temperli cam çıkarttık. Ekranı temizledik. Son bir şöyle tozunu alıyoruz. Görüntü net değil, hafif flu olacak. Görüyorsun. Ben, benim çok severek tercih ettiğim bir üründür. Kolay kolay deforme olmaz. Deforme oluş şekli de çizilerek deforme olur.
Ana.
Cam gibi kırılmaz.
Anne bunu bak. Mama yıkamayayım.
Bu şekilde ürünümüz.
Mama gidelim Allah'ım.
Matla netin arasındaki farkı göstereyim.
At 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 at.
Harika bir ürün.
At.
Şimdi net seramiği göstereceğim.
Mustafa gel bakalım. Mustafa.
Ben
Bir gezmeye gidelim. Gezmeye gidelim.
mi?
Şöyle gezip gelelim. Şu arabalara var ya, şöyle araba büyük.
Bu malzememiz hatalıymış.
Bunlara bakıp gelelim diye.
Şu şekilde anlatayım. Bu malzemenin aynısı görüntü olarak bu şekilde. Sadece görüntü değişiyor. Malzeme hatalı olduğundan dolayı yapamadım. Onun harici ultraviyole cama geldi. Ultraviyole cam harika bir malzeme. Ultraviyole cam şu şekilde ultraviyole diye yazar. Ultraviyole göz koruması telefon ekranının zararlı ışınlardan gözlerinizi en üst seviyede korur diyor arkadaşlar. Şu şekilde camı göstereyim. Yine dokuz H sertliğinde şu şekilde biraz mavimsi ve ayna, aynalı bir yüzey. Ekranı açtığımızda görüntüde pek bir fark yok. Hafif bir fluluk var ister istemez. Üründe yine aynı iki nokta beşte kavis farkı var. Telefon A otuz. Çok güzel bir şekilde, kusursuz bir şekilde yapıştı. Hafif yansımalardan mavimsi olduğunu görüyorsunuz. Şu şekilde yaptığımız cihazları gösterelim. Hemen bunu da hafiften silelim. Bütün ürünlerimizi <clears throat> bütün ürünlerimizi tamamladık. Kısa kesimden full kesime kadar her şeyi anlattık. Son olarak birkaç farklı ürün anlatacağım. dokuz D Glass H'li Curved camlardan bahsedeceğim. Curved camlar S sekiz, S sekiz Plus, S dokuz, S dokuz Plus gibi kenarları eğimli cihazlar için geçerli. Bu kalın bir cam arkadaşlar. Yine sıfır iki nokta iki milim rahat kalın. Sadece kenarlarında yapışkan var. Dikkat edin, sadece kenarlarında yapışkan var. Ortasında yapışkan yok. O yüzden dokunmatiği yavaşlatır. Böyle böyle rahat rahat değil de böyle üstüne basa basa dokunmatiğini algılar. İçinde yapışkan olmadığı için. Bunun haricinde S sekiz, S sekiz Plus gibi H'li telefonlarda önerdiğim bir malzeme Nano Pad diye geçer. Anti-şok diğer adıyla. Bu ürünü tercih edebilirsiniz. Kesinlikle kaplama önermiyorum. Ön arka kaplamalar var yapan arkadaşlar. Saygı duyuyorum. Ee, çizilmeyi önler, darbeyi önlemez. Kesinlikle darbeyi önleyecek bir malzeme değildir. Ön kaplamada cebinize e, takıp çıkarttığınızda, cebinize taktığınızda e, mutlaka ki kenarlardan kalkma olacak. Telefonu cebinize koyduğunuzda. Zamanla kenarlardan hızlı aşınma olacak ve kısa bir sürede olur kaplamada. Antişok nanosu çok güzel bir malzeme. Nano, antişok gibi ürünleri kesinlikle ters şarj edin şu şekilde. Malzemeyi bu şekilde ters şarj edin. Ters şarj ettiğinizde yapışkan sıvı hale gelir.
Ve daha güçlü yapışır ağırlık bastığı için. Anti-şok önerdiğim bir malzemedir. Kaplamadan ve camdan daha sağlıklıdır. Dokunmatiğinizi de etkilemez. Onun harici tabii ki üç yüz altmış yanlardan görünmeyen hayalet ekran var. Hayalet ekranı da yapacak bir telefon bulamadığım için anlatamıyorum. Ama bu sert malzeme ve yumuşak malzeme olmak üzere ikiye ayrılır. Malzeme yaptıracağınızda nano olmasına özen gösterin. Nano teknolojisi esnek malzeme olduğu için ürününüzü daha uzun süre kullanırsınız. Cam olduğunda darbelerde ya çatlayacaktır ya küçük küçük kırılacaktır ya da sağdan soldan şu şekilde darbe aldığında hava yapacaktır arkadaşlar. Telefonun kenarlarında minik minik hava olur ya, birçok kişi sorar bunu. O darbeden dolayı kaynaklanır yüzde doksan. Beni izlediğiniz için, beni tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederim.